Şevkat!
Ah, ya yine ne oluyor arkadaş ya?
Bin kere söyledim ya. Ya bin kere söyledim ya.
Ne söyledin Esin?
Alışveriş listesini. Benim evde de yiyecek hiçbir şey yok, sende de yiyecek hiçbir şey yok. Biz ne yiyeceğiz akşam? Taş mı yiyeceğiz?
Ya tamam sakin ol Esin. Bunun için bu kadar bağırılır mı ya? Aşk olsun. Dışarıda iyi veririz, ne yapalım?
Ah ne güzel, hemen kolay yolu buldun değil mi? Çıkarız dışarıda yeriz. Bu bir sorumluluk meselesi. Yapamayacaksan bari söyleseydin ben alsaydım.
Ya iyi de Esin, gündüz dükkanda çalışıyorum, akşam taksiye çıkıyorum, ne yapayım?
Bunlar bahane değil Şevkat, bunlar bahane değil. Ben de günde 1000 tane şey hallediyorum ama hiçbir şey unutmuyorum.
Bana bak. Senin bu hallerin hal değil, uyandırayım ha. Gelip geçicidir diyorum, sabrediyorum. Ama sabrımı daha fazla zorlama istersen.
Zorlarsam ne olurmuş?
Bu hareketlerini yapmaya devam et. O zaman görürsün ne olmuş.
Görürüz bakalım ne olurmuş.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Allah Allah. İki. Acil durum var kardeş, konuşmamız lazım.
Olmaz Şevkat. Ben kendi dertlerime çare bulamıyorum. Sana asla yetişemem.
Ya o zaman kolektif bir çalışma yapak kardeş. Önce sen bana anlat, ben seni dinleyeyim. Sonra ben sana anlatayım, sen beni dinle. Kriz masası kurak yani.
Bak bu olur.
Tamam. O zaman arabada buluşuyoruz.
Anlaşıldı.
Esin'in sağ solu son zamanlarda hiç belli olmuyor Niko.
Aynen Bahar da öyle. Durup durup bana patlıyor.
Oğlum o yine iyi, sade sana patlıyor. Bu tam bir el bombası. Ne zaman kimin elinde patlayacağı belli değil.
Yo öyle deme Şevkat. Bu ufacık evde kaçacak delik bulamıyorum. Sanki kapana sıkıştım. Ne dedi biliyor musun? Git kendine ev tut dedi.
Tuttun mu?
Evet. Gerçi şartları pek uygun değil ama hayatın şartları beni buna zorladı. Şevkat, şimdiden evimi özledim.
Ben de eski Esin'i özledim. Ha. Ya böyle ikimiz de dertli olunca zevkli olmuyor lan Niko.
Bir çare bulmalıyız. Bize üçüncü bir kulak lazım.
Simitçi!
Kardeş, ne diyorsun bu işe?
Ne bileyim abi. Simit verin mi? Yeni aldım fırından çıtır çıtır.
Bize simit verme, akıl ver.
Abiler, vallahi sizin durumlar karışık. Birer simit alın, gevrek gevrek yersiniz, çözersiniz sorunu.
İyi ver bakalım oradan iki yerden ha. Al. Sağ olasın. Hadi iyi günler.
Şevkat. Bu akşam sende kalayım mı?
İyi kal. Şöyle simidin yanına bir de üçgen peynir alırız. Bir de çay demleriz. Akşama da onları gömeriz.
Ne? Yemek yok mu?
Yok var. Portakallı ördek yaptıydım da ben fırına attım. Biraz geç pişiyor ya, o pişesiye simitle idare ederiz.
Ne anladım. Tam takır kuru bakır yani.
Aynen öyle. Kıtlık zamanı gibi.
Esin nerede?
Öyle.
Bence onu da çağıralım. Yani bak, bak, bak dinle, dinle. Yani derdi neymiş bence sormamız gerekiyor. Böyle ikimizin arasında herhangi tahminlerle bu iş olmaz.
Ya kardeş, bırak takılsın, hiç dokunma ya. Bak ne güzel böyle sessiz sakin kafa dinliyoruz ya. Belki fabrika ayarlarına geri döner. Hiç sen karıştırma, sabah konuşuruz.
Al işte. Yanlış getirmişsin. Özellikle siparişte belirttim mantar istemiyorum diye. Ya bunun üstü mantar kaynıyor. Ben bunu böyle yiyemem ki. Ama sen yiyebilirsin. Yiyeceksin de. Aç ağzını, aç ağzını. Aç diyorum, yiyeceksin şunu aç. Sen yiyeceksin.
Dur, ne yapıyorsun Esin ya? Aa, delirdin mi?
Yiyecek bunu. Madem yanlış sipariş getirdi yiyecek. Böyle böyle öğrenecekler doğru sipariş getirmeyi.
Tamam, tamam kardeş. Sen hadi şu pizzanı al, hadi git. Kusura bakma.
Al şunu, yemem ben bunu.
Tamam, kusura bakma, hadi. Ne yapıyorsun ya? Bebeğin ne suçu var? Ne bağırıyorsun bebeğe ya? Onun eline ne veriyorlarsa onu getiriyor.
Doğru söylüyorsun ya. Ben de iyice delirdim. Çocuğun ne suçu var? Bütün suç o pizzacı dükkanında. Yerle bir edeceğim! Yerle bir edeceğim!
Dur, dur Esin ya. Aa, iyice delirdin ha. Bak gece gece mahallede bağırttırıyorsun beni ya. Ne oldu sana ya? İçine egzozlara mı kaçtı ya? Bakayım. Yo, cildi yeşermemiş. Bakayım gözlerine bak. Yo, gözlerinde sararma da yok. Bakayım kafa dönüyor mu? 180 dönüyor mu? Tam dönmüyor da, 180 de dönmüyor. Yok abi, bunu bir doktora götürük olmazsa biz.
Komple kafa sokalım.
Ne saçmalıyorsunuz siz ya? Yerle bir edeceğim o dükkanı!
Hey!
Ya bırak! Bırak!
Tamam aç kardeş sen.
Ya bırak!
Aç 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 aç.
Anladım ben. Gel.
Bırak ya! İnsan böyle taşınmaz ama.
Gel.
Bırakır mısın? Halı mıyım ben ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şevkat bu ne? Bu omlet olmamış. Yani bu omlet olmamış, bu menemen olmuş. Şuraya bak, vıcık vıcık. Bir de yanına ekmek getirmişsin. Omletle ekmek mi yenir? Hı?
Omlete ekmek banılır mı? Ama bak, buna banılıyor. Bak, banılıyor. Neden? Çünkü bu bir menemen. Bu bir omlet değil. Omlet nasıl yapılır? Omlet yapmak için ayrı bir kapta yumurtaları önce güzelce çırpacaksın. Sonra iyice katılaşana kadar yaklaşık 6 dakika falan pişireceksin. Ama sen ne yapmışsın? Sen yumurtaları direkt tavaya kırmışsın. Şöyle gelişigüzel bir çevirmişsin, almışsın. Ne olmuş? Menemen olmuş. Ben ne istedim? Omlet.
Çok haklısın Esin. Gerçekten çok haklısın. Yani o kadar haklısın ki bu kadar olur yani. Haklılıkta son noktadasın yani. Böyle omlet de olmaz olsun ki zaten omlet de değil bu menemen. Ben bir daha tamam senin istediğin gibi yapacağım.
Dost meclisi. Fakir sofrasında muhabbet için <laughs> buradayız. Bakın yumurtalar kırıldı. Masanın diyeti ödendi. Rica ediyorum bir omlet için kalp kırmayalım. Bence yönümüzü normalleşmeye çevirelim. Esin kardeşim rica ediyorum sen de artık normal haline dön.
Her şey normalde bir ben mi anormalim ya? Dünyanın en kolay şeyini istedim ben. Omlet istedim. Yaparım ben kendi omletimi kendim. Mis gibi de yaparım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.